Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni şeklimizde e, bak bugün offset komutundan faydalanarak yeni şeklimizi çizelim. Ee, öncelikle şu kırmızı çizgilerle belirttiğimiz kısımları çizelim. otuz üç, altmış, on dört milimetre, altmış, otuz üç milimetre ve şurada x ekseni, eksi x ekseninde de yirmi milimetre görülmekte. Peki şimdi bunları çizmeye başlayalım. Şöyle otuz üç, peki altmış ve on dört milimetre çizdim. Sonrasında bakın şu yirmi altı milimetre, şuradan da yirmi altı milimetre çizdim. Devam ediyorum. Şu noktadan devam, altmış milimetre. Sola doğru yirmi milimetre ve tekrar y ekseninde otuz üç milimetre çizdik arkadaşlar. Daha sonra e, şurada yarıçapı altmış milimetre olan bir yay var. Bunu çizelim. Çizdim. Şöyle. Evet. Sonrasında e, köşe şu köşeler köşelerde e, gördüğünüz gibi altı yirmi beşlik daireler var. Yarıçapı altı yirmi beş olan. Bir de bunları çizelim. altı nokta yirmi beş çizdim arkadaşlar. Ne yapıyorum bunu? Ee, kopyalıyorum. Aynı şekilde şuralara da kopyaladık. Daha sonra bu çizgilerimi ne yapmam lazım? Offsetleyerek, bakın yarıçapı altı yirmi beş ise şurası da altı yirmi beştir. Bu kısımda altı yirmi beştir. Demek ki altı yirmi beş ben offsetleyerek şeklimi çizmeye çalışacağım. Tamam. Offset dedim. Sonrasında çizgiyi seçip altı nokta yirmi beş enter dedim. Bakın bu şekilde çizgimi ne yaptım? altı yirmi beş offsetliyorum tüm çizgilerimi arkadaşlar. Tek tek Offset dedik. Peki. Şimdi ne yapıyorum? Ee, trimle silmem gereken kısımları siliyorum arkadaşlar. Peki. Hatta şöyle yapalım. Şu şekilde. Evet. Şu kısımları da silelim. Evet. Şunları da yok ettik. Şurada evet arkadaşlar, şeklimiz bitmiştir.